İnsan kalbinin çalışma hızını aşağıda verilen faktörlerden hangisi diğerlerinden farklı yönde etki eder? Çevre sıcaklığının artması, e, insan kalbinin çalışması hızını yavaşlatıcı bir etki gösterir. Asetilkolin salgılanması yine yavaşlatır. Vücut sıcaklığının azalması yavaşlatır. Kandaki kalsiyum miktarının azalması yine kalp çalışma hızını yavaşlatır. Ancak tiroksin hormonunun salgılanması kalp çalışmasını hızlandırıcı bir etki yapar. Sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olur.
Aşağıda bir insanın kalbinde bulunan bazı yapılar ve kalbin bağlantılı olduğu damarlar harflendirilerek gösterilmiştir. Buna göre yukarıdaki şekilde R, T, M, B ve Y harfleri ile gösterilen yapı ve damarlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkında R, aort olup kalpten çıkan kanı vücuda gönderir denilmiş. R'ye bakıyoruz. R, sağ karıncıktan çıkan bir damar, dolayısıyla aort olamaz. Sağ karıncıktan hangi damarımız çıkıyordu? Akciğer atar damarı ve e, kirli kanı akciğere iletmekten sorumluydu. Dolayısıyla A seçeneğimiz yanlış. B seçeneği T, akciğer toplar damarı olup içerisinde karbondioksit bakımından zengin kan vardır denilmiş. T'ye bakıyoruz. T, akciğer toplar damarı evet, ancak içerisinde karbondioksit bakımından değil oksijen bakımından zengin kan vardır. Bu nedenle bu seçeneğimiz de yanlış. C, M sol karıncık olup kanı akciğerlere gönderir denilmiş. M'ye bakıyoruz. M sol karıncık evet, ancak kanı akciğerlere değil vücuda gönderir. B, sağ kulakçık olup içerisinde oksijence zengin kan bulunur denilmiş. B evet sağ kulakçık ancak içerisinde oksijence değil karbondioksit bakımından zengin kan bulunur. Y, alt ana toplar damar olup vücutta topladığı kirli kanı kalbe getirir deniliyor. Evet, Y'ye bakıyoruz. Y burada alt ana toplar damar ve e, kirli kan taşıyor. Vücudun alt kısmından toparladığı kirli kanı kalbe getiriyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı da E seçeneği oluyor. İnsan dolaşım sisteminde yer alan damarlar ve bu damarların yapısında bulunan doku çeşitleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre damarların yapısında bulunan numaralandırılmış dokuların hangileri yanlış gösterilmiştir?
Ee, insan vücudundaki damarlara baktığımız zaman yapısal olarak atar damar ve toplar damarların en dışında bağ doku, ortada düz kas, en içte de endotel e, tabakasının yer aldığını gözlemleriz. Kılcal damarda ise sadece endotel tabakası vardır. Dolayısıyla kılcal damar olarak e, gösterilen yapıda e, bağ doku verilmiş. Bu yanlış bir görsel. E, kılcal damarda bağ doku bulunmaz. Sadece endotel e, yer alır. E, toplar damarın yapısına baktığımızda en dışta bağ doku gösterilmiş. Doğru bir gösterim. Atar damara baktığımız zaman ise düz kas dışarıda gösterilmiş. Düz kasın ortada olması, yani görselde üç ve dördün yer değiştirmesi gerekli ki doğru olabilsin. Dolayısıyla düz kas ve bağ doku gösterimi de atar damarda yanlış oluyor. Sadece bir ile gösterilen toplar damardaki bağ doku doğru olduğu için sorumuzun doğru yanıtı da E seçeneğinde iki, üç ve dört oluyor.
Pankreasta bulunan çeşitli hücreler tarafından üretilen öncüllerdeki moleküllerden hangilerinin normal şartlarda kanda bulunması beklenmez? Kanda bulunabilecek maddeler hormonlardır. Dolayısıyla insülin ve glukagonu kanda rastlayabiliriz. Ancak sindirim enzimleri olan lipaz ve tripsinojen kanda bulunmaması gereken moleküllerdir. Bu doğrultuda sorumuzun doğru yanıtı da bir ve üçün verildiği B şıkkı olur. Kalbin yapısını öğrencilerine anlatan biyoloji öğretmeni, öğrencilerinden kalbin yapısı hakkında öğrendiklerini defterlerine yazmalarını istiyor. Öğrencilerin yazmış oldukları bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre biyoloji öğretmeninin hangi öğrencilerin defterine yazdığı bilgileri onaylaması beklenir? Kadir, endokard tabakasında kalbi besleyen koroner damarlar yer alır yazmış. Bu yanlış bir ifade çünkü kalbi besleyen koroner damarlar endokard tabakasında yer almazlar. Miyokard tabakasında yer alırlar. Güneş, sağ tarafta triküspit, sol tarafta biküspit kapakçık bulunur demiş. Bu ifade doğru bir ifade. Sağ tarafta triküspit olarak adlandırılan üçlü kapakçık, sol tarafta da biküspit olarak adlandırılan ikili ya da mitral kapakçık yer alır. Ayşe, kalp kası sol karıncıkta en kalındır demiş. Yine doğru bir ifade. Kalp kası normalde e, sol karıncıkta, hatta sol tarafta sağa göre daha kalındır. Sol karıncıkta da en kalındır. Çünkü sol karıncığın kasılmasıyla temizlenmiş kan aorta geçer ve buradan vücuda dağıtılır. Dolayısıyla kuvvetli bir kasılma, hatta en kuvvetli kasılmanın burada gerçekleşmesi gerekir ki tüm odacığın içeriği aorta geçsin ve vücuda bol miktarda temiz kan pompalanabilsin.
Bu doğrultuda doğru yanıt veren öğrenciler Güneş ve Ayşe olarak D seçeneğinde verilir. İnsanların kanında bulunan alyuvar hücreleri kırmızı kemik iliğinde üretildikten bir süre sonra olgunlaşarak kan dolaşımına katılır. Buna göre olgunlaşan alyuvar hücreleri öncüllerdeki olaylardan hangilerini gerçekleştirebilir? Olgunlaşan alyuvar hücreleri çekirdeklerini kaybederler. Çekirdeklerini kaybettikleri için bu hücrelerin D N A replikasyonu yapmaları beklenmez. D N A'ları olmadığı için D N A'yı kalıp olarak kullanarak protein sentezini de gerçekleştiremezler. Ancak enerji ihtiyaçlarını laktik asit fermentasyonu yoluyla karşılayabilirler. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğinde verilen yalnız bir olur. İnsanda görülen R H kan uyuşmazlığı yani eritroblastosis fetalis ile ilgili öncüllerde verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncülde R H negatif bir anne ile R H pozitif bir babadan R H negatif kan gruplu bir fetüsün oluştuğu durumlarda ortaya çıkar denilmiş. Bu ifademiz yanlış bir ifade. Çünkü e, annenin R H negatif, babanın R H pozitif olduğu durumlar doğru ancak çocuğun R H negatif olarak verilmesi durumu yanlış. Çocuğun da R H pozitif olması gerekli ki e, R H kan uyuşmazlığı durumu gözlemlenebilsin. İkinci öncülde ilk gebelikte genellikle bir sorun oluşmaz denilmiş. İlk gebelikte e, R H antijenleri, çocuktan gelen R H antijenleri R H negatif olan annede e, tanındıkça yavaş düzeyde bir antikor oluşumu söz konusudur. Dolayısıyla ilk gebelik sonlanıncaya kadar e, büyük bir problem oluşturmaz. Ancak ikinci gebeliklerde ya da sonraki gebeliklerde artık vücut e, bu antijeni tanıdığı için antikor oluşturma kapasitesi daha yüksek olduğundan e, yeniden e, R H pozitif kan gruplu bir çocukla karşılaştığında R H negatif anne daha hızlı düzeyde bir antikor oluşumu söz konusu olur e, ve total yüzdesi de daha fazladır. Bu nedenle ikinci çocuk ve sonrakilerde ölü doğum meydana gelme olasılığı artar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru olur. Sorumuzun doğru yanıtı da D seçeneğinde verilen iki ve üç olur. Aşağıda verilen damar çiftlerinden hangi ikisi arasında oksijen ve karbondioksit oranı farkı en fazladır?
A şıkkında beyin atar damarı ve aort denilmiş. Aort temiz kan taşıyan bir damardır. Beyin atar damarı da temiz kan taşır. Bunlar içerik açısından oksijence zengindirler ve aralarındaki oran benzerdir. Akciğer atar damarı ve aort denilmiş. Aort biraz önce de söylediğimiz gibi temiz kan taşıyor. Ancak akciğer atar damarı kalpten çıkıp akciğere giden e, kirli kanı taşıyan damardır. Dolayısıyla oksijen ve karbondioksit oranı en fazla olan iki damarlar, e, bunun iki damar bunlardır. Yani sorumuzun doğru yanıtı B. Ancak diğer şıklarımıza da bakalım. Karaciğer atar damarı ve mide atar damarı her ikisi de aorttan ayrılan kolların e, bu organlara getirdiği e, temiz kanı taşırlar. Dolayısıyla e, oksijen içerikleri birbirine yakındır. Yine aynı şekilde mide atar damarı ve böbrek atar damarı oksijence zengin kan taşıyorlar. Akciğer toplar damarı temiz kan taşır. E, çünkü akciğerde temizlenen kan akciğer toplar damarı vasıtasıyla kalbe gelir. E, akciğer, e, karaciğer atar damarı da e, temiz kan taşıyan bir damardır. Oksijen açısından bu iki damar da birbirine yakın içeriktedir. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı da B seçeneği olur.
Aşağıda kılcal damarlar ile doku sıvısı arasında gerçekleşen madde alışverişi şematize edilmiştir. Yukarıda verilen şemaya göre kılcal damarlar ile doku sıvısı arasında gerçekleşen madde alışverişi ile ilgili öncüllerdeki ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş sorumuzda. Şemamız e, kan ile hücreler arasındaki madde alışverişini, yani Starling hipotezini gösteriyor. Bu doğrultuda baktığımızda e, birinci öncülde kılcal damarlar ile doku sıvısı arasında gerçekleşen madde alışverişinde kan basıncı ile kanın ozmotik basıncı arasındaki fark etkilidir denilmiş. E, kan içerisindeki maddelerin kandan doku sıvısına geçmesi e, ve doku sıvısındaki maddelerin de doku sıvısından e, kana doğru geçmesini e, sağlayan e, kuvvet kan basıncı ile kanın ozmotik e, basıncı arasındaki farktır. Dolayısıyla bu ifademiz doğru bir ifade oluyor. İkinci öncülde maddeler kılcal damardan doku sıvısına kan basıncının etkisiyle geçer denilmiş. Kan içerisindeki maddelerin kandan doku sıvısına doğru geçmesini sağlayan kalbin oluşturduğu basınç kan basıncı ve bu sayede maddeler kılcal damardan doku sıvısına geçebiliyorlar. Yani bu ifademiz de doğru bir ifade.
Üçüncü öncülde kılcal damarın toplar damar ucuna yakın olduğu bölgede doku sıvısından kılcal damara madde geçişinde kanın ozmotik basıncının düşmesi etkili olmuştur denilmiş. Kanın ozmotik basıncına bakalım. Kanın ozmotik basıncı mavi okla gösterilmiş. Baktığımız zaman e, tüm kan akışı boyunca yirmi beş milimetre civada sabit bir basınç gözlemliyoruz. Dolayısıyla kanın ozmotik basıncının düşmesi bir geçişe neden olmaz. Peki madde geçişinde ne etkilidir burada? Doku sıvısındaki maddeler kanın ozmotik basıncının kan basıncından büyük olduğu kısımlarda doku sıvısından kana geçiyorlar. Dolayısıyla ozmotik basıncın değişikliği değil, basınç farklılığının yani yirmi beş milimetre civa ve on altı milimetre civa arasındaki basınç farkından dolayı geçiş gerçekleşecektir. Dolayısıyla son öncülümüz yanlış oluyor. Sorumuzun doğru yanıtı da bir ve iki oluyor. İnsanlarda görülen aşağıda verilen olaylardan hangisi ödem oluşumuna sebep olmaz diye sorulmuş sorumuzda. Önce ödem nedir hatırlayalım. Ödem hücrelerin arasında bulunan doku sıvısında su ve madde miktarının artması olarak ifade ediliyor. Ödem oluşumunun birden fazla nedeni var. E, neler hatırlayalım kısaca. Mesela kan basıncının yükselmesi, karşılığında kanın ozmotik basıncının düşmesi, yine lenf damarlarının tıkanması, kılcal damar geçirgenliğinin artması, doku sıvısının ozmotik basıncının yükselmesi gibi nedenler ödem oluşumuna neden olabilirler. Bu doğrultuda şıklarımıza baktığımızda kandaki albümin ve globulin proteinlerin azalması denilmiş. Yani kanın ozmotik basıncının düşmesi diye de bunu çevirebiliriz. E, çünkü kanda albümin ve globulin proteinleri azalırsa kanın ozmotik basıncı da düşmüş oluyor. Dolayısıyla bu da ödeme neden olan bir sebeptir. Bunu alıyoruz. Kan basıncının normalden fazla yükselmesi en başta saydığımız etkenlerden bir tanesidir ödem oluşumuna sebep olan etmenler arasında. Kan basıncı yükselirse doku sıvısına geçiş artacağı için ödem artar. C seçeneğinde doku sıvısının ozmotik basıncının azalması denilmiş. Burada azalması ifadesi yanlış, tam tersi olacak. Yükselmesi gerekli ki ödem oluşsun. Doku sıvısının ozmotik basıncı yükselir ise ödem oluşumu gerçekleşir. Dolayısıyla bu şıkkımız yanlış, sorumuzun cevabı. Yine de diğer şıkkımıza bakalım, şıklarımıza. A D H hormonunun normalden fazla salgılanması. A D H hormonu normalden fazla salgılanırsa kanın sıvı miktarı artacağı için yine kanın, e, şey, ödemin oluşumu e, gözlemlenebilir bir durum olacaktır. Kanın protein ozmotik basıncının azalması denilmiş. E, kanın ozmotik basıncının azalması yine aslında A şıkkıyla aynı ifade oluyor bu. E, kan proteinleri azaldığı için kanın protein ozmotik basıncı da azalıyor. Bu da ödeme neden oluyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor.
İnsan vücudunda ince bağırsaktan emilen işaretli bir glikoz molekülü aort damarında görülüyor. Buna göre bu glikoz molekülü aşağıda verilen damarların hangisinden geçmemiştir? İnce bağırsakta emilen glikoz molekülü öncelikli olarak kapı toplar damarı vasıtasıyla karaciğere gelir. Karaciğerden de karaciğer toplar damarı vasıtasıyla çıkarak alt ana toplar damardan geçer. Alt ana toplar damar ile kalbin sağ kulakçığına gelir. Kalpte odacıkları dolaştıktan sonra kalpten akciğer atar damarıyla çıkar, akciğere gider ve akciğerden de çık, top, akciğer toplar damarıyla çıkarak yeniden kalbe gelir. Sonrasında da kalpten aort damarıyla vücut dolaşımına tekrardan katılır. Dolayısıyla üst ana toplar damardan geçmesi beklenmez. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur.
Aşağıdaki görselde insan kalbinin kasılıp gevşemesi durumunda kalp odacıklarının durumları verilmiştir. Buna göre kalpte bulunan kapakçıklar ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sol karıncık gevşedikten sonra aort kapağı kapanır ve sol kulakçıktan sol karıncığa kan akışını sağlamak için mitral kapak açılır. Mitral kapak e, sol kulakçık ve karıncık arasında bulunan kapaktı. Diyor ki sol karıncık gevşedikten sonra aort kapağı kapanır. Aort kapağı da hemen aortun başlangıcında, yani e, sol karıncıktan e, çıkan noktada bulunan kapak, bir yarım ay kapakçığı. Sol karıncık gevşedikten sonra aort kapağı kapanır ve sol kulakçıktan sol karıncığa kanın akışını sağlamak için mitral kapak açılır. Buradaki olay ne? Alttaki karıncığı gevşetmek e, ve e, yukarıdan e, yukarıdaki kasılmanın etkisiyle kulakçıktan sol karıncığa kanın akışını sağlamak ve bu süreçte de e, aort geçişini engelleyerek kanın e, sol karıncıkta depolanmasına yardımcı olmak. Dolayısıyla bu ifademiz doğru bir ifade. B şıkkında sol karıncık kasıldığında mitral kapak kapanır ve böylece kanın sol kulakçığa kaçması önlenir denilmiş. Sol karıncık kasıldığında artık e, kan vücuda pompalanacak demek. Dolayısıyla hemen üstündeki mitral kapağı kapatalım ki kulakçığa kan kaçması engellensin ve karıncıkta bulunan tüm kan vücuda pompalanabilsin. Dolayısıyla bu öncülümüz de doğru oluyor.
Sol karıncık gevşediğinde aort kapağı kanın sol karıncığa geri kaçmasını engellemek için ka- e, kapanır denilmiş. Karıncık gevşediği zaman içerisine kan doluyor demektir. Kanı karıncıkta hapsetmek için aort kapağını kapatalım ki sol karıncığa geri kaçması e, engellensin. E, dolayısıyla şimdi ne oldu? Sol karıncık gevşedi, yani aslında kan aorta geçti. Ve aorta akış başladığı zaman aort kapağını kapatmamız gerekli ki tekrardan sol karıncığa geri kaçmasın e, kan ve böylece tamamı vücuda iletilebilsin. Bu şıkkımız da doğru oluyor. D'ye baktığımızda sol kulakçık gevşedikten sonra akciğer atardamar kapağı kapanır ve sağ kulakçıktan sağ karıncaya kan akışını sağlamak için triküspit kapak açılır denilmiş. Triküspit kapak sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında. Burada sol kulakçık gevşedikten sonra deniliyor. Biliyoruz ki sol ve sağ kulakçık eş zamanlı olarak çalışıyorlar. Yani bunu aslında e, sol kulakçık ya da sağ kulakçık olarak da düşünebilirsiniz. Gevşedikten sonra burada hani sol kulakçık gevşedikten sonra akciğer atar damarı kapağı kapanır denilmiş. E, ve e, demek ki tüm e, kulakçıklar gevşiyor. Alttaki e, akciğer atar damarı ya da aort e, kapağının e, at, kapakları kapanıyor ki sağ kulakçıktan sağ karıncaya kan akışını sağlıyor. Sağlamak için de triküspit kapakları açılıyor ki kan tamamen odacıklara doldurulabilsin. Yani ne yapıyoruz? Kulakçıkları gevşetiyoruz. E, alttaki e, kalpten çıkan damarların kapakçıklarını kapatıyoruz ve böylece sağ kulakçıktan sağ karınca kan akışını sağlamak için de ortadaki triküspit kapağı açıyoruz. Böylece e, hem kulakçıklar hem de karıncıklar gevşiyor ve kan dolumu gerçekleşiyor. E seçeneğinde sağ karıncık gevşediğinde akciğer atardamar kapağı kanın sağ karıncaya geri kaçmasını engellemek için açılır denilmiş. Şimdi sağ karıncayı gevşettik. Akciğer atardamar kapağı kanın sağ karıncaya geri kaçmasını engellemek için açılmaz, kapanır. Çünkü sağ karıncayı gevşettiğimde ben kanın tamamıyla akciğer atardamarına geçmesini, oradan akciğere gönderilmesini istiyorum. Geriye gelmesini istemiyorum. Eğer kapağı açarsam kan e, sağ karıncaya geri dönebilir. O yüzden geri kaçmasını engellemek için kapatırız, açmayız. Sorumuzun doğru yanıtı da bu Edirne seçeneğinde verilmiş olan e, ifade olmuş oluyor. Yanlış bir ifade yani, açılır değil, kapanır olacak.
İnsandan alınan kan örneği santrifüj edildiğinde tüpte oluşan kanda bulunan maddelerin yoğunluklarına göre tabakalaşması aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre yukarıda verilen şekilde K, L ve M ile gösterilen tabakalar ile ilgili öncüllerdeki ifadelerden hangileri doğrudur? Tabakalaşmada K'ya baktığımızda K kısmı sudan, plazma proteinlerinden, mineral, vitamin, hormon, antikor ve benzeri maddelerden oluşan kısım. L ile gösterilen kısımda e, akyuvarlar ve plateletler bulunuyor. E, M kısmında şöyle yazalım, platelet. M kısmında ise al yuvarlar yer alıyor. Bu doğrultuda şıklarımıza baktığımızda K kısmında fibrinojen bulunmaz denilmiş. K kısım için ne demiştik? Burada su var demiştik. Plazma proteinleri var demiştik ki bu plazma proteinleri neler? Tam da öncülümüzde söylenen fibrinojen, protrombin, albümin, globulin gibi proteinler. Dolayısıyla K kısmında fibrinojen bulunmaz ifadesi yanlış bir ifade bulunuyor. L kısmında hemoglobin taşıyan hücreler bulunur denilmiş. Hemoglobin taşıyan hücrelerimiz al yuvarlar. L kısmında ise ak yuvarlar ve plateletler yer alıyorlar. Dolayısıyla bu öncülümüz de yanlış oluyor. M kısmındaki hücreler damar dışına çıkamaz denilmiş. M kısmındaki hücreler damar dışına çıkamazlar. Neden? Çünkü M kısmında al yuvarlarımız var. Al yuvarlarımız damar dışına çıkmasını beklediğimiz hücreler değildir. E, büyüklükleri nedeniyle damar dışarısına çıkamazlar. Bu nedenle bu öncülümüz doğru bir ifade oluyor. Sorumuzun doğru yanıtı da yalnız üçün verildiği B seçeneği oluyor.